Değerli basın mensupları, kıymetli vatandaşlarım, bugün 2024 Merkezi Yönetim Bütçesini konuşmak üzere huzurunuzdayım. Biliyorum, bütçe deyince akla sıkıcı bir konu geliyor. Bol sıfırlı rakamlar, milyonlar, milyarlar, trilyonlar birbirini kovalıyor. Sonu gelmeyen tablolar ve teknik terimler havada uçuşuyor. Haliyle tüm bunlar çoğumuzun ilgisini çekmiyor. Halbuki bütçe hepimizi çok yakından ilgilendiriyor. Çünkü bütçe sayılardan ibaret bir konu değil. Bilakis alın terimizde kazandığımız paranın ne kadarının bizden alınacağını ve nerelere harcanacağını gösteriyor. Bütçe teknik bir mesele değil, bir tercih meselesi. Aslında iki tane temel soru var. Bir tanesi para kimden alınıyor? İkincisi para kimin için harcanıyor? Mesela Robin Hood gibi zenginden alınıp fakire mi veriliyor? Yoksa Deli Dumrul gibi gelenden geçenden tutandan alabildiği kadar para mı alınıyor? Tam da bu sebeple bütçe hükümetin önceliklerini sözde değil özde olarak gösteriyor. Adeta bir ayna. Öncelik vatandaşın hayat kalitesini arttırmak mı? Yoksa kemer sıkıp servet transferi yapmak mı? Milletin vekili olarak bizim görevimiz de bu aynaya yansıyan görüntüyü değerlendirmek ve gördüklerimizi vatandaşımızla paylaşmak. Tam da bu sebepten 3,5 asırdır bütçe yetkisi parlamenter demokrasinin temel taşı. Hep söylüyorum, bir kez daha söyleyeyim, devletin parası yoktur. Toplanan para da, harcanan para da sizin, benim, arkadaşlarımızın, kısaca milletimizin parasıdır. Kıymetli vatandaşlarım, 2024 Merkezi Yönetim Bütçesine baktığımızda orta direğe vergi yükü, faiz alanlara müjde, kamuda tasarruf bekleyenlere hayal kırıklığı var. Altı kalemle özetleyelim. Birincisi, hükümet her Allah'ın günü bizden 20 milyar lira para istiyor, vergi almak istiyor. Yani uyanık olduğumuz her saat 1 milyar lira para versek gene de paçayı kurtaramıyoruz. Üstelik vergilerde 2023'e göre %73,5'luk bir artış var. Şimdi ben hemşire ablama, esnaf abime, işçi kardeşime, çiftçi amcama, satış temsilcisi arkadaşıma soruyorum. Siz gelirinizde %73,5'luk bir artış bekliyor musunuz? Valla bekleseniz iyi edersiniz. Çünkü Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek sizden bizden alacağında %73,5'luk artış bekliyor. İkincisi, vergi kamçısı orta direğin sırtında şaklamaya devam edecek maalesef. Türkiye'nin çimentosu orta direk zaten ekonomik krizden büyük bir sille yedi. Maalesef şimdi de bütçenin yükünü üstlenecek, yine üstlenecek. Doğrudan vergilerle başlayalım. Biliyorsunuz çoğunluğu maaşlar olan gelir vergisi var. Bu maaşlardan alınan vergi de maaş cebe girmeden kesiliyor, görmüyoruz.
Bu vergi yüz binlerce şirketin ödediği kurumlar vergisi kadar. Bu vesileyle hükümete sesleniyorum. Gelir vergisi dilimlerini acilen güncelleyin. Bu eşikleri gerçek enflasyon kadar arttırın. Yoksa kağıt üstünde artan maaşlar reel hayatta enflasyona göre zaten eriyor. Bir de siz yüksek vergi dilimine sokup ilave vergi alıyorsunuz. Maaşlar iyice kuşa dönüyor. Orta direği bir de bu şekilde ezmeyin. Gelir vergisi dilimlerini güncelleyin. Gelelim dolaylı vergilere. KDV ve ÖTV meşhur. Biliyorsunuz devletimiz çok sever bu vergileri. Çünkü bu vergiler çaktırmadan alınır. Alışveriş yaparken fark etmeden bu vergiyi öderiz. O yüzden de KDV ve ÖTV vergi bilincinin gelişmesinin önündeki iki tane en büyük engeldir. ÖTV ile başlayalım. Otomobilden beyaz eşyaya, cep telefonundan doğalgaza pek çok alanda alınıyor. Şimdi bu ÖTV Türkiye'deki bütün gelir vergisinden daha fazla, Türkiye'deki bütün kurumlar vergisinden de daha fazla. Ama bitmedi. Dolaylı vergilerin kralı var biliyorsunuz, KDV. KDV iyice yaygın. Sabundan bebek bezine, deterjandan şampuana kadar her alana yayılıyor. KDV gelir vergisi ve kurumlar vergisinin toplamından bile fazla. Dolayısıyla Türkiye OECD'de dolaylı vergi şampiyonu. Pek de övünülecek bir şampiyonluk değil, onu da söyleyeyim. Üçüncüsü, hükümet 2024'te her Allah'ın günü 30 milyar lira para harcamak istiyor. Her gün 30 milyar lira. Şimdi tabii bu söylemekle olmuyor. 2023'ü bir hatırlayalım. Geçtiğimiz yılı ya da içinde bulunduğumuz yılı. 2023'e günde 12 milyar lira para harcayacağız diye başladılar. Sonra ek bütçe getirdiler. 12 milyar yanlış olmuş. 15 milyar harcamak istiyoruz dediler. Tabii burada depremin de etkisi var. Hakkaniyetli davranmak lazım. Ama 15 milyarı da tutturamadılar. Daha Temmuz ayında söyledikleri rakam şaştı. Şimdi 18 milyar harcayacağız her gün diyorlar. 2023 için de söyledikleri tutmadı. 2024 için de 30 milyar lira istiyorlar. 2024 ne kadar tutar onu bilmiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, ben bütün profesyonel hayatı özel sektörde girmiş, geçmiş bir arkadaşınızım. Özel sektörde tahminleri bu kadar yanılan bir yönetimi hissedarlar bir gün tutmaz, tazminatsız işine son verirler. Yani böyle tahmin yaptık, aa tutmamış demekle kurtulamazsınız. Ama kamu yönetiminde görüyorsunuz nasıl böyle bir tutmadı yenisini yapalım, tutmadı yenisini yapalım diyen bir ciddiyetsizlik var. Dördüncüsü, her alışverişimizde fiyat kalite oranına bakıyoruz biliyorsunuz. Cebimizden çıkan paranın karşılığını almak istiyoruz doğal olarak. Kesemize uygunsa, kalitesi düzgünse alıyoruz, değilse almıyoruz. Ama her gün cebimizden çıkan 30 milyar lira vergi konusunda pek bu kadarlık bir hassasiyetimiz yok maalesef. Peki ben şimdi soruyorum, vergilerimiz karşısında aldığımız hizmetten memnun muyuz? Mesela önümüzdeki sene 1 trilyon liradan fazla para ödeyeceğiz Milli Eğitim Bakanlığı'na. 1 trilyon liradan daha fazla para.
Aldığımız hizmetten memnun muyuz? Çocuğumuzu mesela gönül rahatlığıyla devlet okuluna verebiliyor muyuz? PISA testi skorlarında, evrensel yarışta diğer ülkelerle yarışabileceğini düşünüyor muyuz? Veya yeni dünyanın parçası olmak için kritik olan İngilizceyi okullarımızda düzgün öğrenebileceğine inanıyor muyuz? Ya da bunlar zaten bu işi beceremiyor, çocuk YouTube videoları ve yabancı filmler izlesin zaten çözer mi diyoruz? Benzer bir soruyu Sağlık Bakanlığı için de sorabiliriz. Her gün 2 milyar lira istiyorlar bizden. Peki yaşadığımız yerde yeterli sayıda doktor buluyor muyuz? İstediğimiz sürelerde, makul sürelerde randevu alabiliyor muyuz? Aylarca ameliyat sırası beklemeyeceğimize emin miyiz? Unutmayalım arkadaşlar, bütçe vatandaşın hayat kalitesini arttırmak için yapılır. Maalesef ben 2024 bütçesine baktığımda bunu göremiyorum. Beşincisi meşhur faiz konusu. Sayın Cumhurbaşkanı biliyorsunuz defalarca faize karşı olduğunu ifade etti. Ama 2024 bütçesine bakınca 1,25 trilyon liralık bir faiz ödemesi görüyoruz. Her ay 100 milyar lirayı faiz için yakacağız. Şimdi tabii böyle milyar, milyon, trilyon deyince kafalar biraz karışabiliyor. Ben biraz daha somutlaştırmaya çalışayım. Hepimizin iftihar ettiği bir 1915 Çanakkale Köprüsü var. Boğaz'ın üzerine yapılan. Şimdi onun maliyeti 2,5 milyar avro olarak açıklandı. Bugünün parası 75 milyar lira. Yani her 3 haftalık faiz gideriyle bir tane Çanakkale Köprüsü'nü yıkıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Bir başka gurur kaynağımız TCG Anadolu. Onun maliyeti 650 milyon avro olarak açıklandı. 20 milyar lira yapar aşağı yukarı bugünkü kurlarla. Haftada bir tane TCG Anadolu kadar parayı çöpe atıyoruz demek bu faiz ödemeleri. Yahut meşhur motorlu taşıt vergisi. Sadece 3 haftalık faiz ödemesi kadar. Değerli arkadaşlar, yüksek borçlanmanın ve başarısız yönetimin bizi soktuğu borç ve faiz sarmalının maliyeti bu işte. Altıncısı, ben orta direk bir ailede büyüdüm. Ayağımızı yorganımıza göre uzatmak en temel nasihattı. Evin gelir gideri ince ince bakılırdı. Merde de namerde de muhtaç olmayalım diye büyük bir hassasiyet gösterilirdi. Peki aynı hassasiyeti bizi yönetenler gösteriyor mu? Mesela bütçe eksideyken lüks makam araçlarından iniyorlar mı yoksa yenilerini mi sipariş ediyorlar? Maalesef durumu biliyorsunuz. 2023 yılında giderler gelirlerden %33 daha fazla. 1 trilyon 600 milyar liralık açık bekliyorlar. Daha kötüsü faiz ödemelerinden önce bile 1 trilyon lira açık veriyoruz. Faizi geçtim, daha gelir gider direkt olarak tutmuyor. Üstelik hükümet bu tablonun 2024'te daha da katmerleneceğini ifade ediyor. Giderler gene gelirlerden %33 daha fazla. Bütçe açığı 1 trilyon daha artıyor. 2 trilyon 600 milyara çıkıyor. Faiz öncesi ödemelerimizde, faiz öncesi açığımızda gene 1 trilyon 600 milyar civarında. O yüzden gene iki yakamız bir araya gelmiyor. Peki şimdi ben soruyorum.
Bütçemizi denkleştiremezken kendi lüksünden taviz vermeyen aile reisi olur mu? Biz böyle mi gördük? Değerli basın mensupları, kıymetli vatandaşlarım. Bugün sizlere 2024 bütçesi etrafında bir ufuk turu yapmaya gayret ettim. Sizi rakamlara boğmadan genel tabloyu aktarmaya çalıştım. Şimdi adını net koyalım. 2024 bütçesi vergiyi alın teriyle çalışıp kazanan orta sınıftan alan, milletimizin kaynaklarını büyük ölçüde faiz ateşinde yakan ve maalesef mali disiplin yerine şatafata devam eden bir kara delik. Karşımızdaki tablo bu. Milletimizin vekili, orta direğin temsilcisi olarak önümüzdeki süreçte yoğun bir mesaiyle yürütülecek olan bütçe görüşmelerinde vatandaşımızın hakkını yüksek sesle dile getirmeye devam edeceğim. Milletimizin alın teriyle kazandığı her bir kuruşun gene milletimize hizmet için harcanmasını temin etmek için elimden geleni yapacağım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.